Evet değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Türk Devletleri Teşkilatı'nın beşinci Enerji Bakanları Zirvesi'ni gerçekleştirdik. E, malumunuz Türk Devletler Teşkilatı yüz seksen milyonluk bir nüfusa dört buçuk milyon kilometre karelik bir coğrafyaya sahip ve ekonomik büyüklük olarak baktığınızda da iki trilyon dolarlık bir ekonomi e, üretiliyor Türk Devletler Teşkilatı'na üye ülkeler tarafından ve özellikle e, enerji alanındaki işbirliğimizi bugün bir adım daha ileri götürecek konuları görüştüğümüz çok önemli bir zirveyi gerçekleştirdik. Çünkü Türk Devletler Teşkilatı'na üye olan ülkeler baktığınızda çok önemli bir enerji ve maden potansiyeline sahip. Bugün e, bu ülkelerin yaklaşık yirmi trilyon metreküpün üzerinde doğalgaz e, rezervine sahip olduğunu biliyoruz. otuz dokuz milyar varillik e, çok büyük, çok e, devasa bir petrol rezervine sahip olduklarını biliyoruz. Dünyada üretilen uranyumun yüzde kırkı yine e, Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkeler tarafından gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla böyle büyük bir ekonomik büyüklüğü, enerji alanındaki ve maden alanındaki işbirliğini daha ileriye taşımak için bu zirveler çok önemli. E, Liderler Zirvesi'nde zaten e, bakanlar oturumunun e, bu anlamda somut projelere dönüştürecek işbirliklerinin geliştirilmesi üzerine e, önemli inisiyatifler alındı, kararlar alındı. Bizler de bunu e, sahada hayata geçirmek için e, bu toplantıları tertip ediyoruz. Çalışma gruplarıyla e, daha spesifik konularda da e, işbirliği alanlarını ve somut projeleri e, geliştiriyoruz. Tabii bugünkü toplantıda bizim Türkiye olarak ev sahibi e, ünvanıyla yaptığımız bu toplantıda bazı somut çıktılar ve önerilerimiz oldu. Bunlardan bir tanesi özellikle Enerji Bakanları toplantılarını belki Maden Bakanlarıyla maden konusundaki işbirliğimizi arttırmak için bir Maden Bakanları toplantısı platformuyla e, çeşitlendirmek istiyoruz. Çünkü e, bütün ülkelerde çok önemli bir bu anlamda da potansiyel var. Özellikle kritik ve stratejik madenlerde dünyanın e, gidişatına baktığımızda bu alandaki ihtiyacı Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkelerin kaynaklarından sağlayabilmek, bunları sürdürülebilir bir şekilde e, piyasalara sunmak fevkalade önem arz ediyor. Böyle bir önerimiz e, oldu. Bunu inşallah e, resmi yollardan ve önümüzdeki yıl Türkiye'nin ev sahipliğini yapacağı, Sayın Cumhurbaşkanımızın ev sahipliğinde, başkanlığında yapılacak Liderler Zirvesi'nde bu kararları inşallah e, alınmasını sağlayıp ondan sonra da bu toplantıların belki ilkini yine İstanbul'da önümüzdeki yıl içerisinde tertip etmeyi hedefliyoruz. E, bunun yanı sıra bu toplantıda gördüğünüz hükümetler arasında bir e, işbirliği söz konusu ama biz bunu bu somut projeleri hayata geçirecek özel sektörümüzle e, ve iş dünyasıyla buluşturmayı da e, önerdik bu toplantı vesilesiyle ve belki bundan sonraki toplantılarda bu bir günlük toplantının e, belki ilk bölümünde hükümetler arası görüşmeler, daha sonra da iş dünyasıyla bir araya geldiğimiz özel sektörü, kamu şirketlerini bu anlamda cesaretlendirip projeleri somut bir şekilde ortaya koyabilecek bir iş platformuyla da inşallah bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Bu önerimizi de bu toplantı vesilesiyle yapmış olduk.
Ve son olarak işin özünde bu kadar büyük bir potansiyelin olduğu bir e, coğrafyada, böyle bir birliktelikte, e, aynı zamanda bir gönül bağlarımızın bu kadar kuvvetli olduğu bu ülkelerle biz aynı zamanda enerji bağlarımızı da e, daha yoğun bir şekilde güçlendirmek istiyoruz. Tabii ikili veya çok taraflı projelerin içerisinde yer alıyoruz. İşte Azerbaycan'la geliştirdiğimiz ilişkiler, Türkmenistan'la, diğer ülkelerle, Kazakistan'la, Kırgızistan'la geliştirdiğimiz ilişkiler hakikaten bu anlamda önemli. Ama bunu daha büyük ölçekte, makro ölçekte aynı zamanda elektriğin, doğalgazın ve petrolün doğudan batıya e, kesintisiz bir şekilde akabileceği enerji bağlarıyla da güçlendirme noktasında bazı somut önerilerimiz oldu. Başta elektrik olmak üzere özellikle yenilenebilir enerjiden üretilen elektriğin doğudan batıya aktarımıyla alakalı aslında üzerinde yeni bir büyük yeşil şebeke, Türk Cumhuriyetlerinin olduğu veya Türk Devletleri Teşkilatı'nın olduğu bir e, network üzerinde ilgili kurumlarımız çalışacaklar, ilgili uzmanlarımız çalışacaklar ve inşallah bu e, bağlarımızı çok daha güçlü bir hale getirmiş olacağız. E, bu toplantı açıkçası yani Çin'den e, en batıda Avrupa'ya kadar, e, Rus sınırından güneyde Kıbrıs adası ile beraber tabii Akdeniz'e kadar çok geniş bir coğrafyayı kapsayan çok önemli bir e, buluşmaydı. Ben bu buluşmanın tüm üye ülkelere, başta ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm gelen buraya bakanlar, e, heyetlerin katkıları, çalışma gruplarının yaptığı çalışmalardan dolayı da onlara teşekkürlerimizi bir kez daha sizler vasıtasıyla sunmuş oluyoruz. E, sizlere de bu programı takip ettiğiniz için katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan, e, toplantıda Hazar'ın Türk dünyasını birleştirmesini sağlamalıyız dediniz.
Evet.
Bu kapsamda ne tür projeler geliştirecektir?
Evet, aslında az önce ifade ettiğim o büyük e, e, şebeke, e, enerji şebekeleri, e, elektrikten, doğalgazdan bahsettim, petrolden bahsettim. Örneğin Hazar'da elektrik e, geçişi e, projesi, yine Hazar'da çok uzun yıllardır aslında otuz yıldır üzerinde çalıştığımız belki diyebileceğimiz Hazar geçişli bir doğalgaz boru hattı projesi, e, bunlara örnek olarak verilebilir. Biz malumunuz Türkmenistan üzerinden, Türkmenistan'dan gaz almaya başladık Türkiye olarak. Ama farklı bir rotadan e, ve takas yoluyla, swap yoluyla gaz alıyoruz. Bunun ideali bu kadar önemli doğalgaz rezervlerinin e, Azerbaycan üzerinden Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden de Avrupa'ya tabii bir boru hattıyla e, gelmesi. E, bunu da somut olarak açıkçası toplantıda e, takip ettiğinizi önerdim. E, bu konunun artık daha somutlaşması önem arz ediyor ve tabii elektrik e, iletim hattının da yine Hazar üzerinden e, Hazar'ın doğusundaki e, üye ülkelerin üreteceği yenilenebilir enerji kaynaklarının Azerbaycan'a ve oradan da Türkiye'ye intikali bu anlamda e, somut projeler olarak sayılabilir. Evet, çok sağ olun.
Evet.